Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizlere sorarsanız bizler de iyiyiz. Elhamdülillah, bir sıkıntımız, bir derdimiz yok. Ee, bu koronavirüs çıktı çıkalı ilk hafta bir çekmiştim. Daha sonrasında çekmedim. Çünkü hep evdeydik. Artık böyle yasaklar da az az azalmaya başladı. Onun için ben de bir vlog başlatayım istedim. Benim küçük oğlum Murat babaannesinde kalıyordu. O geldi bugün. Büyük oğlum gitti bu sefer de oraya arkadaşlar. O orada. Murat geldi, anne bir gün dışarı çıkalım dedi. Bugün de zaten onlara bir dışarıya çıkma şeyi var, izni var. Onun için hem de bizim buranın bugün cuma pazarı, bir oraya gidelim, şöyle bir turlayalım bakalım. Fazla içeriye girmem zaten, şöyle hemen kapıdan bir bakar çıkarım. Bir de ekmeğimi alır. Ondan sonra evime gelir. Evde yapılacak işlerimiz var biraz. Onları da siz de belki yaparız. Gerçi evim temiz, süpürdüm, sildim, tozumu aldım ama bir yufka almıştım. Onunla bir sigara böreği sarmayı düşünüyorum. Onu da sizde, sizlerle birlikte yaparız. Şimdilik bize iyi gezmeler, size de iyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz dışarıya çıktık. Ecrin'le Murat'ı da aldım. Eldivenleri ellerinde, maskeleri ağzında, gözlüklerini, şapkalarını da taktılar arkadaşlar. Böyle. Ee, şimdi bir pazara doğru gideceğiz. Pazardan sonra da ekmeğimi alacağım. Bakalım fiyatlara bir bakayım. Pek alacağım bir şey yok ama yine de şöyle bir gezelim dedik. <laughs> Amaç dışarıya çıkmak. Murat bize bugün geldi. Babaannesi gildeydi, söylemiştim vlog açtığımda da. Murat bir dışarıya çıkmak istedi. Şimdi dışarıya çıktık. Gidiyoruz. Eve döndüğümde de arkadaşlar size bir şeyden bahsedeceğim. Bunu ilk defa burada açıklayacağım. Bakalım döndüğümüzde eve açıklayacağım ve söyleyeceğim size. Hatta gösteririm. Onun için şimdi biz çıktık gidiyoruz. Dönüşümüzde de tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz pazar alışverişini yaptık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Evde de bahsetmiş olduğum şeyi gösteririm. Size aldıklarımı da gösteririm. Neyi ne kadar aldığımı. Şimdi eve gidelim, size bak bir de kimi göstereceğim, ne göstereceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Böyle bir oğlunuz varsa eşyalarınızı taşır. Bize vermiyor. Ne ablasına ne bana vermiyor. Daha bir de ablasının elindeki <laughs> ekmeği de istiyor. Murat bekle Murat. Evet arkadaşlar, biraz yorulduk. Bizim de burada bir yürüyüş yolu var. Zayıflama aletleri falan var. Şimdi oraya geldik. Biraz oturduk, dinleniyoruz. Biraz önceki olayı görmüşsünüzdür. Ve şikayette bulundum geri dönüp e, taksi durağına. Taksi bir anda Murat'ın yanından hızlıca geçti ve bizim oradan yürüdüğümüzü göre göre ve kendi çıkış yoluydu. Orada bir iki dakika bekleyebilirdi, beklemedi. Hızlı çıktı. Tekrar taksi durağına doğru gittim. E, videoyu duraklatıp ve şikayetimde bulundum orada. Ondan sonra zaten plakasını da buradan alırım ve şikayetimde gerçekten bulunurum. Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben dışarıdan yeni girdim. Üstümü başımı değiştirdim. Elimi yüzümü yıkadım. Oturdum karşınıza. Görmüş olduğunuz gibi biraz önce de söylemiştim zaten, dışarıdayken taksiyle böyle bir sıkıntı yaşadık, olay yaşadık. Ama onu gerçekten gereğini yapacağım. Çünkü bu bir olmadı, iki olmadı. Bunu gerçekten bir e, artık gerekli yere e, bildirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü sadece burada değildir, buna eminim. Her yerde bu yapılıyordur ama e, yanlış yapıyorlar. İnsanın canına kastediyorlar gerçekten. Bir şey olduğunda mesuliyet almazlar. Gerçi e, şimdiye kadar bir sürü olay olmuştur ama halen aynısını devam ettiriyorlar. Neyse, onu gerekli yere gerçekten söyleyeceğim. Şikayetimde bulunacağım. Şimdi gelelim almış olduğumuz ürünlere arkadaşlar. Ee, şöyle iki kilo, pardon iki kilo demişim, bir kilo patlıcan aldım arkadaşlar. Artık kendimiz seçemediğimiz için içine ne bulurlarsa dolduruyorlar seçemediğimiz için. Hiç hoşuma da gitmedi aslında. Şöyle hiç hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok. Ee, kilosu iki liraydı arkadaşlar. bir kilo patlıcan aldım.
Şöyle bir kilo ıspanak aldım arkadaşlar. Kilosu beş liraydı. Bir kilo da ıspanak aldım. Ondan sonra almış olduğum başka. Şöyle pazarda böyle bir şeye denk geldim arkadaşlar. Sanırım bu cevizli sucuk diye mi geçiyor? Öyle bir şey olması lazım. Bundan aldım. Bu da böylece on liraydı arkadaşlar. Bir tane bundan aldım. Bir kilo yufka yedi liraydı arkadaşlar. Bir kilonun içinde de on üç mü on dört mü ne dediler. Ben yarım kilo aldım. İçinde altı tane var sanırım. Ya altı ya yedi olması lazım. Yufka aldım arkadaşlar. Ondan sonra pul biberimiz kalmamıştı. Benim büyük oğlum çok seviyor. Yemeklerine de döküyor Abdullah. Şöyle de bir pul biber aldım. Bu da beş liraydı arkadaşlar böylece. Yufkayı aldığım teyze de şu peyniri çok seviyorum arkadaşlar. Konya peyniriymiş galiba. Öyle yazıyordu. Ee, böyle böyle koymuşlar poşetlere. Böylesi on liraydı. Bir tane bundan aldım arkadaşlar. Bir de gelirken ekmeğimi aldım. altı tane ekmek aldım. Ondan sonra bir de şöyle BİM'e uğramıştım. Şöyle saksılar vardı arkadaşlar. Bir de bundan aldım böyle iki tane. Kızım menekşe aldırdıydı kendisine. Onu koymak için belki bir tane daha bir şey alırım, çiçek alırım ya da bir arkadaşım bana şey, ne derler onun adına, aloe vera verecek. Vermesi annemde de var. Annemden de almayı düşünüyorum aloe vera çiçeği. Onun iki tane de onun için saksı aldım. Bunun ikisi sanırım dokuz liraydı arkadaşlar. Bir tane de şöyle şişe aldım. Bu da bir doksan beşti. Arkadaşlar ben önceden suyu çok içiyordum. Daha önceleri şu bir iki senedir falan suyla hiç aram yok. Artık eskisi gibi içemediğim için vücudumun bayağı susuz kaldığını düşünüyorum. Onun için artık su içmeye devam edeceğim. Onun için de aldım bunu. Devamlı yanımda taşıyayım, içeyim diye. Böyle bir şişe aldım. Bu da bir doksan beşte. Almış olduğum ürünler bu kadar arkadaşlar. Biraz sonra da biraz dinleneyim. Sigara böreği saracağım arkadaşlar. Bir de ıspanağı ıslayayım. Akşam Ecrin ıspanak istedi çünkü. Onu da ıslayayım. Topraklarından arınsın, çamurlarından. Zaten bir de dünden yapmış olduğum mercimek çorbam vardı. Akşam yemeğimizi böyle çıkarmış oluruz. Onun için bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ben ıspanağımı böyle sirkeli suya ısladım. Ben ıspanağı böyle yapıyorum. Başlarını kesiyorum. Böyle tüm tüm koyuyorum. Böyle suyu, kirli suyu attıktan sonra da Tekrardan beş altı kere, bazen yedi sekiz kere artık duru suyu akana kadar, topraksız olana kadar yıkıyorum. Ondan sonra kesiyorum ve yemeğimi öyle yapıyorum. Ben böyle ıslıyorum. Sizler nasıl ıslıyorsunuz arkadaşlar? Bana yorumlar kısmına yazarsanız memnun olurum. Şimdi şu anda da size yolda giderken söylemiş olduğum e, sürprize geldi. Şimdi size onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sürprizim bunlar. Bunları ben yapıyorum arkadaşlar. Bunlar kokulu taş diye geçiyor. Böyle mavisi, pembesi, sarısı, farklı renklerde olanları da var. Mesela böyle gri olanı. Ee, araba yapıyorum böyle küçük tosbağalardan. Böyle kalp yapıyorum arkadaşlar. Bu kalp magnet de oluyor. Daha doğrusu şimdi yapacağım bir magnet daha var. Onu da size yaparak göstereceğim. Ben bunlardan yapıp satıyorum arkadaşlar. Bunun için benim Instagram hesabım var. Ayrıyeten bunları özel açtım. Albayrak alt tire kokulu taş diye geçiyor arkadaşlar. Ee, bir de kendi hesabım var. O da Busra Albayrak diye geçiyor. A L B Y R diye geçiyor. Onları da alt tarafa yorumlar kısmına sabitlerim. Bunlardan yaptırmak isteyen olursa bunlardan da yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bir sipariş daha aldım. İsim siparişi. Size şimdi onu yaparken çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Beğenecek misiniz? Beğendiğinizi yorumlar kısmına yazarsanız, beğeni atarsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar.
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday morning.
Stars shining bright above you. I breezes seem to whisper, love you.
Arkadaşlar mıknatıs dondu. Şimdi ben ismi yazdım buraya. Şimdi yapışma aşamasına geçtik. Yapıştırma. Bunları da yapıştıralım. Ondan sonra bakalım.
Evet arkadaşlar, ben böyle yapıyorum. Yaptırmak isteyen olursa bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Aşağı yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Beğenip beğenmediğinizde yazarsanız memnun olurum arkadaşlar. Videoma da like, yorum, beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma da abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Ee, burada emek veriyorum sonuçta. Beğenirseniz çok mutlu olurum gerçekten. Abone de olun arkadaşlar. Abonelik ücretsiz. Ücretli zannedip abone olmamazlık yapmayın. Abone olursanız bütün videolarımı paylaştığımda ilk siz haberdar olursunuz. Zili de açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, ismimizi yazdık arkadaşlar. İsmimiz bu kadardı. Gerçi ben bayramdan önce de isim siparişi almıştım. Bayramda da köye gittiğim için yapamamıştım. Bayram dönüşümde yaptım ve verdim. on tane isim almıştım arkadaşlar. Onları yaptım, verdim. Beğendiler. Ve bir tane daha istediler. Aynı kişi tekrardan yazdırmak istedi. Aynı kişi verdi bu siparişi de. Bu biraz isimler donduktan sonra harfler ondan sonra tamamen bitmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi size daha detaylı bir şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, güzel olmuşlar mı? Beğendiniz mi? Böyle çiçeklerim var. Bu şekilde. Daha farklı modellerim de var arkadaşlar. Ben şimdi şu anda yeni çıkarttıklarımı gösteriyorum size. Onları paylaşıyorum. Böyle araba modelim var. Böyle kalp modelim var. Bunun altına da ben mıknatıs yapıştırıp bu da duvara ta- şeye dolaba takılabiliyor. Kombilere, buzdolabına magnet olarak da kullanılabiliyor arkadaşlar. Böyle arabam var. Tekrardan bunu iki renk yaptım böyle. Hoşuma gitti. Bu şekil. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Mumluk çeşitlerim var. Mumluk da yapıyorum. İsmimiz de böyle arkadaşlar. Bu şimdi buzdolabının üstüne, kombinin üstüne güzel bir şekilde takılıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel oluyor. Yaptırmak isteyenler olursa bana yorumlar kısmında ya da Instagram'dan ulaşabilir. Evet arkadaşlar. Yapmış olduklarım böyle. Beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Şimdilik görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kapanışı yapmak için artık oturdum. Size küçük bir şeyden daha bahsedeceğim. Bugün biraz konuşmalı bir video oldu gibi geldi ama artık yapacak bir şey yok. Çünkü uzun bir aradan sonra tekrardan çekmeye başladım. Uzun zamandır çekmiyordum. Özlemişsinizdir diye düşündüm. Ondan sonra anlatacağım konu da arkadaşlar, biraz önce görmüş olduğunuz gibi sigara böreği sarmıştım. Ondan sonra sigara böreğiyle benim bir anım var, kötü bir anım. Aslında sarmayı, yemeği falan böyle seviyorum ama kızartması biraz benim için artık şey haline geldi, korku haline geldi. Çünkü büyük oğlum birinci sınıfa giderken yerli malında benden sigara böreği istemişlerdi. Ben de yaptım. Ondan sonra çocuğu okula bıraktım, geldim. Çocukları bıraktıktan iki saat sonra da biz yiyecekleri götürecektik. Eve geldim, kızartmaya başladım. Ben bunu kızartırken arkadaşlar bir anda içinden patladı. İçindeki peyniri patladı. Bir anda böyle yüzüme doğru şu sağ tarafım komple yandıydı arkadaşlar yüzümün. Yağ, kızgın yağ patladı böyle. İçinde peynirler falan çıktı. Etrafa saçıldı. Böyle patlayınca elim, yüzüm, bu tarafım, hep sağ tarafım yanmıştı. Ta saçlarımın içine gelene kadar kafama. Hep böyle sıçramıştı, yanmıştı. O, o günden beri böyle bir kızartma yaparken de özellikle de bu sigara böreğini sararken acayip korku yaşıyorum. O yüzden de pek kızartma taraftar değildim ama insanın canı istedi miydi ya da çocuklar istedi miydi mecbur kızartıyorsun, yapıyorsun.
Onun için onu yaparken böyle kızartırken falan hiç çok yaklaşmam. Hep uzaktan uzaktan halletmeye çalışırım. Bundan da böyle bir küçük anım var arkadaşlar. Ama Allah'tan yüzümde izi falan kalmadı. Hemen hastane, hemen de gitmedim aslında. O halde kızartmayı yaptık. Kayınvalidemle oturuyordum. Artık o kızarttı. Ben de onu aldım. Okula gittim o halde. Elimi yüzümü yıkadım, sabunladım. Ondan sonra krem süremiyorum. Zaten yanıyor yüzüm. Ondan sonra o halde gittim. Fazla da duramadım. Çocuğu da orada yalnız bırakmak istemedim. Herkesin annesi gelip de ben de gitmemezlik yapmadım. Ama erken döndüm eve. Artık zor güç hastaneye gittim. Orada bana bir yüzüme iki kremi birleştirerek bir şey yaptılar. İlaç yaptılar. Onu sürdüler. Ondan sonra istediğin bir kremi sürebilirsin dediler ama ben bir Silverdin yanık kremi olduğunu bildiğimiz için Silverdin sürdüm genelde. Öylelikle geçti. Allah'tan ki yüzümde iz kalmadı. O zaman çok korkmuştum yüzümde iz kalacak diye. Allah'tan öyle bir iz de olmadı. Yani bu sigara böreğiyle alakalı böyle küçük bir anım var ama benim için e, hiç güzel <laughs> değildi. Keşke olmasaydı ama oldu, yapacak bir şey yok artık. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. E, alta yorumlar kısmına da istediğinizi yazabilirsiniz. Bugün göstermiş olduğum gibi kokulu taş da yapıyorum. Onunla alakalı da yorum yapabilirsiniz. İsteyen olursa yorumdan, isteyen olursa Instagram'dan, D M'den ulaşabilir. Instagram adreslerimi de yazacağım. Çünkü iki Instagram kullanıyorum. Bir kendi resmi hesabım var. Bir de bir kokulu taş için açtım. Bir de onunla ayrıyeten var. Onun ikisini de alt tarafa yorumlar kısmına yazar sabitlerim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.